Tezahür ettirme uygulamanızı doğru yapmanın ilk işareti içinizde kendinizi iyi hissetmektir. Bugün kendinizi nasıl hissediyorsunuz? Tezahürünüz hakkında nasıl hissediyorsunuz? Şu anda istediğiniz şeye sahip olmasanız bile içinizde nasıl hissediyorsunuz? Kendinizi nasıl hissediyorsunuz? İyi mi yoksa kötü mü hissediyorsunuz? Kendinize güveniyor musunuz yoksa çaresiz misiniz? Organik zekaya hoş geldiniz. İçsel gerçekliğiniz, içsel deneyiminiz, nasıl hissettiğiniz ve ne tür düşüncelere sahip olduğunuz, mevcut varoluş durumunuz hakkında çok şey ortaya koyabilir. Her seferinde iyi, kendinden emin ve mükemmel hissetmeniz gerekmez. Ancak tezahür çalışmalarınızı doğru bir şekilde yaptığınızda o anda kendinizi iyi hissedeceksiniz. Peki uygulama yaparken nasıl hissediyorsunuz? Kendinize güveniyor musunuz? Şöyle mi hissediyorsunuz? Evet, gerçek bu. Ben kendi gerçekliğimi değiştirebilirim. İstediğim her şeyi tezahür ettirebilirim. Ben olumluyum. Ben bereketim. İstediğim her şeyi tezahür ettirmek için ihtiyacım olan her şeye zaten sahibim. Böyle mi hissediyorsunuz? Yoksa endişeli, korkulu, kuşkulu, nasıl olacağı konusunda kaygılı ya da koşullardan korkuyor musunuz? Eğer kendinizi iyi hissediyorsanız bunu doğru yapıyorsunuz demektir. Çünkü kendinizi iyi hissettiğinizde bu, yaşamınızda doğru şeylere odaklandığınızın bir işaretidir. Hisleriniz varoluş durumunuzu ortaya koyar. Kendinizi iyi ve hafif hissediyorsanız bunu doğru yapıyorsunuz demektir. Fakat iyi hissetmiyorsanız bu doğru yapmadığınızın bir işaretidir. Eğer bugün böyle hissediyorsanız bu sorun değil. Bu şekilde hissetmenizde bir sakınca yoktur. Yapmanızı önerdiğim şey tezahür ettirmenin nasıl çalıştığına dair temel bilgilere geri dönmek ve tezahür ettirme uygulamalarınızı yeniden gözden geçirmektir. İçinizde güçlendiğinizi hissetmenizi sağlayacak bir teknik bulun. Çünkü gerçek şu ki içinizde kendinizi iyi hissettiğinizde doğal ve kendiliğinden bir şekilde dış dünyada sizi iyi hissettirecek deneyimleri tezahür ettirebileceksiniz. Tezahür ettirme çalışmanızı doğru yaptığınızın ikinci işareti bir miktar ilerleme görmenizdir. Evet, ille de dış dünyada bir ilerleme olması gerekmiyor ama içinizde bir ilerleme olabilir. Belki daha önce tezahürünüz konusunda çaresiz hissediyordunuz. Belki daha önce bilinçli tezahürü bugün anladığınız gibi anlamıyordunuz. Belki daha önce tezahür uygulamalarınızı bir şeyleri ortaya çıkarmak için yapıyordunuz. Ama şimdi zamanda geriye baktığınızda kendinizi 2 ya da 3 ay önce görüyorsunuz ve kendinize gülüyorsunuz. Çünkü son birkaç ayda ne kadar ilerleme kaydettiğinizi görüyorsunuz.
Daha fazla şey öğrendiniz ve tezahürünüz konusunda daha kolay ve daha hafif hissetmeye başladınız. Eğer durum buysa tezahür çalışmanızı doğru bir şekilde yaptığınıza ilişkin çok iyi bir işarettir. Çünkü bu içsel değişimi görebiliyorsunuz. Tezahürünüz konusunda kendinize daha fazla güvenmeye başlıyorsunuz ve doğal olarak endişeleri ve korkuları bırakmaya ve üç boyutlu gerçeklikte yeni şeyler almak için kendinizi içeriden değiştirmenin bu harika sürecin tadını çıkarmaya başlıyorsunuz. Tezahür çalışmanızı doğru bir şekilde yaptığınızın üçüncü işareti, etrafınızda küçük mucizeler görmeye başlarsınız. Belki melek sayıları, belki sayı dizileri görüyorsunuz. Belki bir kişi hakkında düşündünüz ve hemen ardından size bir mesaj attı ya da sizi aradı. Ya da belki de spesifik bir araba düşündünüz ve sonra dışarı çıktığınızda tam da karşınızdaydı. Kendimi iyi hissettiğimde ve kendime güvendiğimde bu küçük mucizeleri her zaman dışarıda görmeye başlıyorum. Rastgele bir şey düşünürüm ve bir sonraki anda o şey tam karşımda olur. Bana göre bu kendime sadık kaldığımın bir işareti. Gerçekte kim olduğuma sadık kalıyorum. Örneğin ben bereketim, ben sevgiyim, ben hak ediyorum, ben değerliyim, ben sevilmeye değerim, ben iyi biriyim, ben usta bir tezahürcüyüm şeklinde düşünmeye devam ederim. Ne kadar iyi hissedersem fiziksel gerçekliğimde o kadar iyi şeyler deneyimliyorum. Bir şeyi tezahür ettirirken büyük olasılıkla büyük nihai hedefiniz hayatınızda tezahür eden tek şey olmayacaktır. Dolayısıyla uygulamayı doğru bir şekilde yapmaya başladığınızda fiziksel gerçekliğinizde tezahürünüzle hiçbir ilgisi olmayan bazı rastgele değişiklikler görmeye başlayacaksınız. Ancak tüm bu küçük şeyler size içsel çalışmanın gerçekten anahtar olduğunu kanıtlayabilir. İçsel çalışmayı ne kadar çok yaparsanız hayatınızda her gün o kadar çok mucize ve küçük tezahürleri görebilirsiniz. Kendinizi her yerde bolluğu görmeye açtığınızda ve şu anda istediğiniz şeye sahip olmasanız bile sahip olduklarınız için minnettar hissettiğinizde fiziksel gerçekliğinizde mucizeler görmeye başlayacaksınız. Ve bu mucizeler size bunu doğru yaptığınızı ve bu dış dünyayı var edenin içsel gerçekliğiniz olduğunu kanıtlayacaktır. İstediğiniz her şeyi tezahür ettirebilirsiniz. Nasıl tezahür ettireceğinizi biliyorsunuz. Tezahür ettirme konusunda mükemmelsiniz. İçinizde kim olduğunuza bağlı kalarak sürekli bir şeyler tezahür ettiriyorsunuz. Bu çok kolay. Bunu zaten yapıyorsunuz. Bu konuda iyisiniz. Ve burada şimdi kendinizi iyi, huzurlu, güvenli, doğru ve mutlu hissettiğinizde tezahür ettirme çalışmanızı düzgün bir şekilde yapıyorsunuz demektir. İçsel çalışmayı yaptığınızda, iyi hissetmeye odaklandığınızda ve en iyi versiyonunuz olmak için kendinizi değiştirmeye odaklandığınızda bunu doğru yapıyorsunuz demektir. Çünkü çok basit. Bir şeyler hakkında düşünme ve hissetme şeklinizi değiştirdiğinizde fiziksel gerçekliğiniz de kendiliğinden değişecektir.
Dolayısıyla değişim içinizde başladığında bugün fiziksel gerçekliğinizde büyük sonuçlar görüp görmemeniz gerçekten önemli değildir. Ancak kendinizi iyi hissediyor ve dönüştüğünüz kişiden keyif alıyorsanız bunu doğru yapıyorsunuz demektir. İzlediğiniz için teşekkürler. Zekamız organik olsun.